Ahmet oğlum ofa bassana kardeş.
Baksana kanka, diğerlerinin pingleri çok normal amına.
Ahmet ofa bassana kardeş. Ahmet ofa bassana kardeş.
Sen de benim ping bir anda 100'e 200'e çıkıyor.
Kanka benim ping bir anda gözükmemeye başlıyor. Bir ben ne anlatıyorsun?
<laughs> Lan siliniyor ping.
<laughs> İşte kanka.
Ben aslında babam
<laughs> Lan kanka ben NASA'nın bilgisi internetine bağlandım biliyor musun? Gel bak o midi vuralım oynarız. Gel bak. O midi vururuz kanka.
<laughs> o kaç.
<laughs> Bir dakika ben info alıyorum. Hop infoyu aldım. Nice info moruk.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
<laughs>
Seni kurtaracağım.
Biz niye kırmaya çalışıyoruz kanka?
Silah var.
Ben koşu koşu sıkacağım. Tamam bak şuraya gideceğim, koşu koşu sıkacağım.
Burada kuralları ben koyarım. Bir düşman kaldı.
Kanka koşarak adamların ikisini de vurdum ya lan.
Çık şuraya. Çık şuraya pikle. Direkt bomba atacağım kanka.
<laughs> Nasıl çıkacağız?
<laughs> Oraya öyle çıkılmıyordu kardeşim değil mi? Ha helal lan.
At. Hele. Oha!
Ben bomba atacağım kanka direkt karşıya. Sen üste çıkmaya çalış.
Kanka şimdi gider şurada tak.
Bomba!
Ay aslan kardeşim benim ya.
Yük kalmadı. Dolduruyorum.
Nice, çok güzel.
Gel.
Kaç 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 kaç. Site'da bekle, site'da bekle.
Cross koy, cross koy, cross koy.
Koyma koyma koyma.
Koy.
Geç karşıma.
Senin ben. Elbow var mı kanka bizden? Ha.
Var var.
Artık olmayacak kanka.
Elbow ya.
Elbow bak, elbow bak, elbow bak lütfen. Oraya bakman lazım elbow.
Hepsi elbow.
Spike A'da düştü.
Low kanka, Reyna low.
Bir düşman kaldı.
Elbow.
Çanta yolda.
Sapık herif.
Kafasına uçtum kanka. Oo.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez.
Kafasına uçtum kanka.
Gelsene kanka bak Guardian aldım, yine aynı şeyi yapacağız gel.
Nereden?
Yine aynı şeyi yapacağız.
Ya o sefer buraya gelmezler ki daha.
Ya belki gelirler kanka. Yenildi de yenil.
Q attım yanlışlıkla. Neyse ben de burada bekleyeceğim.
Seni ben kafa.
Ben şuradan atsam kanka neydi?
Nerede? Ne? Oha.
Zıpla. Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmiyor.
B var mı kanka?
Gelmiyor. B var mı?
Mid var kanka.
Duymadım.
B var mı? B var mı?
Şu an duymadım.
B var mı? B. Ha, pardon.
<laughs>
<laughs> Bitme. Kanka bir dakika, pingim var şu an, deşimi aktifleştiremedim. Nereye deş atıyorum ben?
Dolduruyorum.
Ege ben neredeyim kanka, bana bir söylesene.
Yük kalmadı ki.
Bunlar A dönecek kanka bence. Base'den A dönüyor bu adam. A sızmış bile olabilir. A'da niye durmadın?
Aa daha zaten sızdı.
A giriyor kanka. A girmiş.
Oha, kafama çok güzel yedim kanka.
Spike yerleştirildi.
Pingim.
Sayda kör atacağım abi. Önünüze kör attım. Kör o kör o kör o kör o kör o.
Yakın.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Oha, hile misin?
Lan ya.
<laughs> Oğlum, oğlum ölseydi çok gülerdim kanka. Biraz daha sağ atsaydın la.
Tutardım bu arada. C'de.
Hadi bakalım ufaklık.
Ege bana vandal droplasana.
Teçhizat lazım.
Param var ya. Aynen kardeşim, hava yollar.
Tamam, Guardian'ı bana at.
Eyvallah.
Guardian'ı bana at. Ben vandal. Sen vandal al.
Gidin kanka. Jet.
Yok. Al sana oğlum vandal alsana kendine.
Yok alamıyorum,
Tamam bir tane daha Guardian al, Guardian al, Guardian al, Guardian al, Guardian al artık. Al.
alamıyorum.
Tam kalkan klasik ne yapacağım kanka ben?
Hareketleri kısıtlandı.
Bir tık B giriyor gibi kanka.
Ben neredeyim kanka? Ben neredeyim? Ben niye buradayım?
Cross'u kaldı kanka. Ölmeyin ama. Çifte cross, çifte cross çok güzel.
Mid var, mid var, mid var. Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oğlum sol geçmiş ya.
İzmirli Chucky. Lan 78 vurdum.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne kanka? City'de City gel.
Tam sensöre takıldı.
Nice.
Nezaket.
Nice oldu.
Spike yerleştirildi.
Bu adam bu turu alsın. Ege sen
Mid'de adam bekliyor ki ölecek.
Yo, ölüm. İyi izle. Ele alacak şimdi.
Ben olsam bekler. Alamaz kanka böyle.
İzle. Harbi alamazmış tamam.
Bu ne oğlum?
İki tane <laughs> sentinel var kanka karşısında adamın. Vazgeç. Bence de alamazsın ya.
Git save'le kanka, boş ver.
Bro.
Yok yani senden bir...
Ben bu duvardan...
Oğlum bizim salaklığımız kanka. Biz çok şey yapıyoruz, açılıyoruz, bakıyoruz. Şey yapalım.
Odaklanalım. Hani derin nefes almalı falan.
Kanka biz A'da duralım. Kanka siz 3 şey tutsanıza, B tutsanıza. Mid'in kontrolünü de alın. Jet'le ben A'dayım kanka. Kanka yine aynı taktiği yapalım mı? Ne yapalım? Diğer el şey oynarım. Bonuslu ulti oynarım. Gel.
Olur.
O nasıl oluyorsa bonuslu ulti.
<laughs> Bonus ulti. Tamam kanka.
Bonuslu ulti aynen.
Bomba!
Kanka sanki biraz A yok gibi ya.
Bekleyelim bekleyelim. İyice girene kadar.
Info alayım şuradan şöyle Q. Yok kanka A yok.
Hard B.
Art B mi?
Burada kuralları ben koyarım.
Hard B ne oğlum?
Evet. Duyuyorsunuz beyler, burada kuralları Deadlock koyarmış yani. Anlatabiliyor muyum?
Kanka ikisi de main de kanka bekliyor.
Ben senin o vandalını almak için kendimi bile öldürürüm biliyor musun?
Bekliyor kanka ikisi de orada.
Bak one tap'leri kes.
Adamlar gidecek kanka.
Bir düşman kaldı.
Bak one tap'i kes, one tap'i kes bir
O da orada.
Spike B'de düştü.
dakika bak. One tap'i kes.
Mid'e çıktı büyük ihtimal.
Bak one tap'i kes Ege'cim.
Ölme. <laughs>
<laughs> Adamı maymun ettim.
O bir daha oyun oynamaz kanka.
Bizde bu iş.
Kanka drop atabileceğim ya. Eyvallah. Yerde silahım var.
Canımın içi.
Ne demek canım içi? Gel gel gel, aynı taktik, aynı taktik. Gel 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 gel.
Çok eğleneceğiz. Bomba! Bomba dostum yolda.
Oğlum bir atma da gelsin lan.
Gelemezler kanka, gelemez.
Ah! Eğlence bitti. Spike A'da düştü.
Pike pikte pikte.
Ya kör olmamış ya mid.
Kanka 123 vurdum. Ne olur hadi pikleyin de vurun şunu la.
Yana 1-1 kanka.
Vallahi bir canı la.
Adam karbonatsa
Ben vurmadım ama bir. Öyle.
İşleri bitti. Ultim hazır.
beynim durdu.
Kanka yürüyerek vuruyorlar ya, ben kafayı yiyorum he la. Aynen bana bir taş bul. <laughs>
Boyd. Boyd. Bo bo bo.
Kanka yürü gidelim şuradan. Yürü gidelim şuradan. Döverim. Omen mid var mı?
Oğlum A arkası bekliyor. A arkası bekliyor. Gel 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 gel.
Şimdilik göremiyorum bebeğim.
Hala bekliyor arkası.
Oğlum arkası kim bekliyor acaba ya?
Oo. A arkasındalar kanka ikisi.
Bir düşman kaldı.
Penta penta penta.
Bak o adama bir tane tek...
Spike yerleştirildi.
Lan sal sal sal, ultim gelecek lan. Kanka salsana, ultim gelecek. Lan sal. Lan sal.
Benim ultim gelecek. Benim ultim gelecek.
Sal.
Ters.
Oğlum şuraya bak, şuraya şuraya.
<laughs>
Çok eğlendim. Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Kanka ben ilk başta oyun bitti zannetmiştim. Bitmemiş oyun.